Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden dört Ekim. Havalar soğudu artık. Montlarımızı giymeye başladık. Su sıcaklığı şu an su sıcaklığı şu an yirmi derece gösteriyor arkadaşlar balık bulucuda.
Ömer abi dur.
Şimdi birazdan kameramızı çevireceğiz.
Tamam Ömer abi bekle. Tamam İsmet.
Güneşin doğuşu. Tezcan abimiz çok hevesli. Atabilirsin abi motor istavetti. Motor istavetti atabilirsin. Evet, Tezcan abimiz çok heyecanlı. Bugün istavrit avına geldik arkadaşlar. İstavritin içinden geçiyor. Şu an gördüğünüz gibi şurada istavrit sürüsü var. otuz metredeyiz. Hemen hemen çok güzel istavritler var. Gerçi biraz aldık video çekmeye başlamadan önce. Gün doğumundan önce. Tezcan abinin balıkları biraz daha iri.
O yuvayı biliyor çünkü. <laughs>
<laughs> Evet dostlar. Görüyorsunuz. Balık kendini belli ediyor. İstavrit zaten hemen hemen burada yay şeklinde çıkmaya başladı. Bunlar iri istavritler. Tezcan abimiz çekiyor. Hadi bakalım Tezcan abi birazdan ben de olta atacağım.
Bak iri geliyor iri.
İri geliyor değil mi?
Hem de ne iri.
Aa, haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım.
Bak seyret bak iriye bak iriye Ömer abi. Bak bak bak.
Evet geliyormuş bakalım.
Seyret. Buraya tut buraya. Makara dönmüyor. Eh bıraktı be.
Dönmüyor, makara dönmüyor.
Tüh.
Ey, bıraktı mı?
Bıraktı be.
Tüh be.
Vallahi bıraktı be.
Çinekoptur o ya.
Çok güzel balıktı be.
Çok güzel balıktı ya. Tüh. Tamam, bir tane istavrit.
Yo
Bence o çinekop da olabilirdi ha. Ben sana söyleyeyim, istavritin peşinde İstavritin peşinde yay gibi gezdi.
irisi, irisi vallahi bıraktı. O biçim iri geliyor.
Deminki videoda gösterdim zaten. Yay şeklinde gezinti yapıyordu abi balık. Olabilir abicim. Evet arkadaşlar. Bugünkü balık maceramız böyle devam ediyor. Gün doğumu da eşliğinde. Evet, güneş de arkamızda doğmak üzere. Yayınımız devam ediyor. Evet, balıklarla birazdan mezgit avına gideceğiz. Oradan da bakacağız. Belki sürpriz izmarit mercan olabilir. Yemimizde karides. Hadi bakalım av devam ediyor. Seyredelim abi.
Eh yavrum benim coşuyor be.
Coşuyor be.
Bak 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 bak.
Oley oley.
Hoppa. İri iri.
Ay var ya. Rastgele be.
Eyvallah be. Çinekopçu tezcan be. Lüferci misin be?
Ay yavrum benim be. Abim tutuyor be. Helal olsun be.
Ya iri balıklar görüyor musun?
Rastgele. Baylar güzel. Mükemmel. Hadi bakalım. Sanki çinekop olmuşlar.
Ya Ömer abim benim.
Çinekop. Boylar mükemmel arkadaşlar. Balıkları iyi. Maşallah. Bizde de güzel boyda. Hadi bakalım.
Ömer abi bunun altında su var.
Görüyorsun değil mi? Bunun dibi hep iri balık.
Ay mübarek, ay mübarek.
Sen bana inanmıyorsun.
Ay mübarek, rastgele.
Eyvallah.
Ey adam büyük balık buldu be.
Onun dibi hep iri balık.
Balık bulucu da arkadaşlar şu an yirmi beş metrede şurada. Gördüğünüz gibi istavritler. Biri iri istavritleri geziyor tek tük. Kardeş kardeş. Avımız devam ediyor. Hadi bakalım rastgele. Gün doğumu istavritleri. Rastgele teyzen abi. Evet dostlar. Bizde balık var galiba. Evet. Aramaya devam edelim. Balık bulucu da balık yazıyor. Evet. Vuruş aldık. Evet. Tırır tırır tırır. Abi daha güneş doğmadı. Daha yeni doğacak. Sabah şu an saat altı buçuk saatlerinde. Tabii ilk önce önce bir istavrit tanımladık. Evet. Bir tane de altta var. Maşallah. İstavritler güzel boylarda. Hadi bize rastgele. Oy maşallah. Balık mısın be? Helal olsun be.
Bu işi biliyorsun değil mi Ömer abi?
Çekiyor mu?
Of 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 of, makara dönmüyor yeminle.
Hadi ya.
Yeminle makara dönmüyor.
Hadi ya. Kaldır bakalım.
Aman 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 aman. Abi bu ne ya?
O ne ya?
Of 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 of. Ömer abi bu ne?
Allah Allah.
Yeminle makara dönmüyor. Anam gidiyor gidiyor.
Allah Allah.
Nereye gidiyor lan bu? Ömer abi nereye gidiyor bunlar?
Allah Allah.
Ömer abi nereye gidiyor bunlar? Ey yavrum benim.
Oo, şu lüferi getir bakayım lüferi. Lüfer midir nedir bu ya?
Ey yavrum benim. <laughs> Ömer abi nereye gidiyor? <laughs>
Arkadaş çinekop olmuş bunlar ya.
Abi bu ne ya?
Ay maşallah maşallah. Tezcan abi rastgele.
Abi bu ne ya?
Evet rastgele hadi bakalım.
Abi bu ne ya? Abi bu ne?
Maşallah sabah bereketi. Çekelim bakalım. Dolu geliyor sanki.
Hay mübarek, hay mübarek, hay mübarek. Sırtından, kuyruğundan, her yerinden yakalanmışlar mübarek. Evet dostlar. Of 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 of. Kafa atışa bak be. Elim mi titriyor makine böyle. Titriyor titriyor. Of. Hadi bir daha. Hadi aslan. Titrettin beni, titrettin. Of of. Arkadaşlar makine sarmıyor. Üf, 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 abi abi abi.
Hadi hadi sarsana, ne bekliyorsun da?
Sarmıyor makine.
Ya sarar o. Onda mez şey var.
Ah kopardı. Kopardı arkadaşlar. Kopardı. Kopardı. Takım kopardı. Of.
Kırlangıç vardı onda.
Kırlangıç olabilir abi. Takım kopardı arkadaşlar. Takım gitti, dağıldı. Evet.
Alttakini ver.
Mezgitleri görüyorsunuz. Hacı. Biz büyük severiz. Biz büyük balıkçıyız. Evet arkadaşlar, demin ne oldu bilmiyorum ama kırlangıç olabilir.
Alttakini ver.
Evet hadi bakalım. İstavritler, mezgitler. üç kilo.
Kokular, lüferler.
Halen devam. Akıyor mübarek, akıyor.
Yani havayı kaçırma, havayı kaçırma.
Ama kaçmaz. Vur üstüne, vur üstüne, vur.
Tamam dayı.
Ay, bacak.